Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeniden oyuncu rebuild yapacağız. Bugün konuğumuz kimsenin aklına bile gelmeyecek ama Azeri kardeşlerimizi sevindirecek bir oyuncumuz Renat Dadashov. Kendisi Eintracht Frankfurt altyapısından yetişti. Sonrasında Leipzig'e gönderdiler. Leipzig'ten geri aldılar. Ondan sonra bedelsiz olarak Portekiz takımı Estoril'e gönderdiler. Onlar da İngiliz takımı Wolverhampton'a beş yüz bin euro bonservis bedeliyle sattı. Wolverhampton'da günümüze kadar sürekli takımlara kiralık olarak gönderdi arkadaşımızı. Şu anda yirmi üç yaşında olan Renat Dadashov İsviçre takımı Grasshoppers'ta oynuyor. Biz onu on sekiz yaşındaki reytingiyle elli dokuz reytingiyle başlatacağız. En fazla gördüğü potansiyelde yetmiş yedi. Bakalım on sezon boyunca neler yapabilecek, hangi takımlara gidebilecek, acaba Türkiye'den yolu geçecek mi, yetmiş yedi potansiyelinde geçebilecek mi, bunu göreceğiz. Videomuza başlamadan önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videomuz başlasın. Bildiğiniz gibi oyunda çok fazla Azerbaycanlı oyuncu yok. Bunlardan bir tanesi Renat Dadashov. Gerçek yüzü olan bir oyuncu oyunda. Şu anda elli dokuz reytingimizle burada oynamamız imkansız. yetmiş sekizlik, seksenlik, yetmiş dokuzluk oyuncular var. O yüzden ilk başta hemen kiralık listesini ekleyeceğim. Burada zaten dört yıllık kontratımız var. Bakalım hangi takım bize teklif gönderecek, ona bakacağız. Tabii ondan önce özelliklerini de şöyle bir bakalım gelişim planından. Aslında ilk başta gol makinesi olarak çalıştırsak, gittiğimiz yerde de bu şekilde çalıştırırsak sprint hızıyla bitiricilik. Bitiricilik de altmış üç çok fena değil aslında elli dokuzluk bir oyuncu için. Yani penaltısı, şut gücü, atak pozisyonu bunlar gelişsin. Yukarıda da gördüğünüz gibi ofansif çalışma alanı orta, onu da yüksek yapmamız gerekiyor. Bu şekilde bırakacağım. Bakalım hangi takım bize teklif verecek, onu göreceğiz. Evet, yaz transfer sezonu bitti ama hiçbir teklif gelmedi arkadaşlar. Hani herhangi bir teklif gelmedi yani. O yüzden ara transfer dönemine kadar simüle edeceğim. Orada bakacağım, tekrardan gelirse orada bir değerlendirme yapacağız. Arkadaşlar ara transfer dönemi de bitti. Hiç şaşırdım ya. Hiçbir tane bir tane gelmedi yani kiralık teklifi. Şu anda altmış bir reytinge geldik. iki overall yükseldik. Gol makinesinden biraz değiştirebiliriz şu anda. beş haftayla hedef oyuncu var. Biraz daha fizik gücü yükselebilir. Ben artık arada da durmayacağım. Direkt sezon sonuna geçeceğim. Çünkü bekleterek geçmiştim. Biz sezon sonuna geçelim. O arada kendi kendine biraz yükselir zaten. Bakalım seneye nasıl olacak. Sezon sonuna bir geçelim. Bir analizimizi yaparız. Birinci sezon sonuna geldiğimizde Frankfurt'tan bir yere gitmedik. Frankfurt burada lider olmuş arkadaşlar yetmiş yedi puanla. D F B Pokal'de yoktuk. UEFA Süper Kupayı Chelsea almış. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City almış. Avrupa Ligi'ni Fenerbahçe almış. Çok güzel. Biz burada var mıydık? Biz burada son on altıda P S V'ye elenmişiz arkadaşlar. dört iki. Fenerbahçe'de gitmiş kupayı almış. Bravo, tebrikler. Keşke gerçekte de olabilse. Bu sene biliyorsunuz Avrupa Ligi ön eleme turunu oynayacaklar. Konferans Ligi'ni de Tottenham almış arkadaşlar. Hemen takıma gelelim. Takıma gerçi bakmaya gerek yok. Biz direkt oyuncumuza bakalım. Oyuncumuz nasıl olsa sonuçta oynamadı burada. Renat Dadashov altmış iki olmuş arkadaşlar. Artı üç gelişmiş. Şu anda da ofansif çalışma oranı yüksek. üç hafta sonra da altmış üç olacak. Şimdi ikinci sezona geçelim bakalım teklifler kimlerden gelecek. İnşallah bir teklif gelir de gideriz artık bu takımdan. Çünkü oynamamız lazım. Potansiyelimizin düşmemesi için. İkinci sezona geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci sezona geçmeden önce bir şey fark ettim. New York City F C bizimle ilgileniyormuş. New York City'ye gidip baktım. altmış dokuzluk Remy futbolu bırakıyor. altmış beşlik bir tane oyuncu var otuz yaşında. Bir tane de elli iki reytingli bir oyuncu var. Acaba buraya gitsek gelişimimizi sağlayabilir miyiz diye düşünüyorum.
Şu anda yetki verip satın alma opsiyonlu bir yıllık kiralık vereceğim oraya. Hatta iki yıllık olabiliyor mu? Olabiliyormuş. Deneyelim. Ne diyorsunuz? Bir Amerika'ya gitmiş oluruz. Acaba kabul edecekler mi? Onu bir bakalım. Valla New York City kabul etti iki yıllık ama Renat gitmedi. Nedense bilmiyorum. O yüzden tekrardan ikinci sezonuna geçiyoruz. İkinci sezona geçtiğimizde hemen bir tane teklif geldi. Şu anda altmış üç ratingdeyiz. Belçika Ligi'nden Charleroi istiyor. Satın alma opsiyonu değil de normal biz gönderelim. iki yıllık deneyelim bakalım ne diyecekler. İki tane forvetleri var. Birisi altmış dokuzluk kiralık oyuncu. Bir tane de altmış beşlik bir oyuncu var. Orada bir ikili formata geçersek oynama fırsatı bulabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım kendisi kabul edecek mi? Arkadaşlar bu adam e, yine gitmedi, anlamadım yani. Takım istiyor ama adam gitmiyor. Çok garip yani. Burada da Los Angeles Futbol Kulübü, şuradan tekrar satın alma değil de bir yıllık kiralık olarak gönderelim. Acaba iki yıllık mı gitmek istemiyor, onu anlamadım yani. Bir de böyle deneyelim bakalım. Tek yıllık yani bir yıllık ne diyecek? Gitse de bir oynasa artık yani, niye gitmiyor bu takımdan anlamadım sonuçta. Ya bu adam buraya da gitmedi. Ya oynamak istemiyor. O, oturup yattığı yerden para mı kazanmak istiyor, onu anlamadım yani. Ya bir git bir takıma git, bir geliş bir şey yap ya. Allah Allah, garip garip bir şey. <laughs> Vallahi şaşırdım ya. Niye gitmiyor anlamadım yani. İki tane Amerika'yı iptal etti. Bir tane de Belçika Ligi'ni iptal etti. Gitmiyor. Neden anlamadım. Bekleyeceğiz bakalım. Bu sefer de Championship ekiplerinden Preston'dan geldi. Satın alma opsiyonuna bu sefer böyle dinleyeceğim. Yetki ver diyeceğim. Parasıyla alırlarsa alacaklar artık. Bakalım kabul edecek mi? Yani oynama fırsatı bulabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım gidecek mi? Çok komik ama gerçekten buraya da gitmedi bu adam. Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir tane daha geldi. Blackburn Rovers istiyor. Bu takıma da karışmak istemediğim için ben direkt şimdi Blackburn Rovers'a geçeceğim. Oradan Renat Dadashov'u kendimize transfer edeceğim. Başka türlü olmayacak. Evet arkadaşlar, Blackburn Rovers'a geldim. Renat Dadashov'u satın aldım. Şu anda dört tane forvet var burada. Bir tanesi altmış bir ratingli bizim altımızda. Biz yedek forvet olarak rotasyonda görev alacağız. Yalnız bizden yüksek olan altmış beş ratingli forvetin son senesi. Onun sözleşmesini uzatmadım ki sezon sonunda o giderse biz direkt onun yerine oynayabilelim diye. Şu anda da burada komple santrafor diyerek zayıf ayağını güçlendirmek istiyorum bu şekilde. Dayanıklılığı da biraz daha güçlensin. Belki de bu sezon içinde formayı kapma şansımız bile olabilir yani. Kadroyu da bu şekilde göstereyim ben size. Burada Butterworth'un ya da Gallagher'ın yerine yedek olarak direkt biz gireceğiz. altmış üç ratingimizle. Ondan sonra zaten Burns var. Serbest kalma bedeli falan var mı bakmadım hiç. Onları da bir kontrol edeyim. Ondan sonra direkt sezon sonuna geçelim. Bakalım bu sezon kaç maç yapacağız? Kaç gol atacağız? Kaç asist yapacağız? Ne kadar rating yükseleceğiz onu göreceğiz. İkinci sezona geçelim. Uy. Sezon sonuna geçiyoruz. Evet, Blackburn Rovers'ta ikinci sezonun sonunda, yani buradaki birinci sezonun sonunda ben simülasyona başlamadan Renat'ı ilk on bire yerleştirdim. Gördüğünüz gibi burada ne kadar oynamış? Bu adamla ortak oynamışlar. Normal altmış yedi, ikisi de altmış yedi olmuş. Burada bu güzel. Bunu gördük. Artı dört gelişmiş. Blackburn Rovers onuncu olmuş arkadaşlar. Normaldir. Orta düzey bir takım. Burada Brentford şampiyon olmuş. Kısaca Avrupa'ya da bakalım istiyorsanız. F A Cup'ta kazanamamışız. Carabao Cup'ta yokuz. UEFA Süper Kupası'nı Fenerbahçe'ye karşı Manchester City almış. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona almış. UEFA Kupası Roma'nın olmuş ve Konferans Ligi de Wolfsburg'un olmuş Beşiktaş'a karşı. Beşiktaş final oynamış. Çok güzel. Güzel. Buralarda bizim takımlarımızı görmek güzel tabii ki.
Gol krallığına bakmak istiyorum. Acaba Dadashov buralarda var mı? Listeye girememiş arkadaşlar. Asist var mı? Asistlerde de yok. Gol yemeyen maçlarda da bizim kalecimiz yok. Tamam, normal. onuncu bitiren bir takım için normal. Şöyle bir kadro merkezine gelelim. otuz maça çıkmışız arkadaşlar. on tane golümüz var. Asistimiz yok şimdilik. Artı dört gelişmişiz. altmış yedi overall'da altı nokta yedi ortalama puanımız var. Çok güzel. Burada bir sene daha kalmak istiyorum ben. altmış yediye gelmişiz zaten. Diğer oyuncu da seneye olmayacağı için. İlk on bir oynayacağız. Direkt ikinci sezonun sonuna geçeceğiz. Bakalım. Ya buradaki ikinci sezonun ama videonun üçüncü sezonunun sonuna geçeceğiz. Bakalım Blackburn Rovers'la Premier Lig'e çıkabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Haydi bakalım üçüncü sezonun sonuna. Evet, ikinci sezonun sonuna geldik. Blackburn Rovers bu sezonu da iki sıra üste çıkmışız yani. Biraz iyi. onuncuyduk. F A Cup'ta var mıyız yok muyuz bilemiyorum. Şöyle bakalım, yokuzdur da. Carabao Cup'ta da yokuz. UEFA Süper Kupası'nı Barcelona almış. Şampiyonlar Ligi'ni Bayern Münih almış. Avrupa Ligi'ni Atletico Madrid almış ve Konferans Ligi'ni Arsenal almış arkadaşlar. Takıma bir gelelim bakalım. Renat Dadashov yetmiş üçe gelmiş arkadaşlar. Artı beş gelişmiş. Bizden Gallagher on sekiz gol atmış. Dadashov on üç gol atmış arkadaşlar. Blessing'le beraber on dördüncü sırada. Asist kralımız var mı? Blessing dokuz asist yapmış bizden. beşinci sırada. Dadashov, Dadashov yok. Dadashov yok. Tamam, gol yemeyen maçlarda da bizim kalecimiz Kaminski sekizinci sırada. dokuz gol yemeyen maçla. Haydi devam edelim. İstatistiklere geldiğimizde de Gallagher on dokuz gol üç asist yapmış. Renat Dadashov elli bir maça çıkmış. on altı gol iki asist. Güzel. Asistlere de başladıysak bu iş güzel. Artı beşimizi de aldık bu sene. Seneye bence bu takımdan gitmenin zamanı geldi. yetmiş üç reytingimizde. Biraz daha orta sıralardaki takımlara gidebiliriz. Yani finansal olarak da arkadaşlar şu anda dört buçuk milyon değerimiz var. Bakalım yeni sezona geçtiğimiz zaman hangi teklifler gelecek? Transfer listesine ekleyeceğim. Bakalım hangi lige gideceğiz, hangi takıma gideceğiz onu göreceğiz. Dördüncü sezona geçiyoruz. Evet, hemen sezon başında ilk teklifimiz geldi. Famalicão Portekiz Ligi'nden bir takım. İki tane forvetleri var. yetmiş üç ve yetmiş ikilik. İlla ki burada oynayacağız. Yani elli maçın ellisini değil de kırkında mutlaka oynarız. Zaten şu anda yetmiş yedi olan potansiyeli seksene gelmiş arkadaşlar. Büyük potansiyeli var yazısı çıktı. Dinamik potansiyelle. Şu adamla bir, bir dakika takas teklifi diyor. Kimle görüşeceğim ben? Ben kimle görüşeceğim şu an?
Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin?
Aa, gelen stoperle konuşacağız. Tamam, biz bunu kabul ettik. Şimdi Renat Dadashov da kabul ederse direkt Portekiz'e gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Famalicão'ya geldik. Şu anda hedef oyuncu olarak çalıştıracağım arkadaşlar. Çünkü fizik gücü biraz düşük. Kafa isabetini biraz yükseltmesi lazım. Şu anda beş yıldız beceri hareketi var. beş yıldıza zayıf ayağa ulaştık. Tamam. Sonra komple santrafa döndürürüz. Buna döndürürüz falan. Değişik değişik şekillerde yükseltmeye çalışacağız. Şimdilik hedef oyuncu. Famalicão'nun kadrosunu da göstereyim bu şekilde. Burada yetmiş üç reytingli, normalde Berisha da var yetmiş üç reytingli. otuz yaşında bir arkadaş. Bunu büyük ihtimalle de geçeceğiz. Diğeri de Cadiz. O da yirmi sekiz yaşında. yetmiş ikilik. Burada büyük ihtimalle oynarız diye düşünüyorum. Şimdi hemen sezon sonuna gideceğiz. Bakalım Renat'la neler yapabileceğiz onu göreceğiz. Sezon sonuna geçiyoruz.
Evet, Famalicão ile sezon sonunda beşinci sıradayız arkadaşlar. Taça Portekiz'de finalde kaybetmişiz Porto'ya karşı. UEFA Süper Kupası'nı Bayern Münih almış. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain almış. UEFA Kupası Tottenham'ın ve Konferans Ligi de Lazio'nun olmuş arkadaşlar. Acaba gol kralında var mıydık? Bakalım. Dadashov dokuz gol otuz üç maçta yirmi üçüncü sırada. İlginç. Niye gol atamamış acaba? Başkası birisi mi oynadı yerine? Ona da bakmam lazım. Asistlerde var mıyız? Yokuz. Gol yemeyen maçlarda bizim kalecimiz dokuz gol yemeyen maçla üçüncü olmuş. Dadashov yetmiş yediye gelmiş arkadaşlar. Artı dört gelişmiş. Güzel. Kalecimiz de yetmiş dokuzmuş. İyi. Yani o yüzden biraz daha şey. Sol kanattan Jaime on iki gol üç asist, Tavares on bir gol beş asist ve Renat Dadashov otuz sekiz maçta dokuz gol üç asist yapmış. Çok düşük bir performans. Geçen sene daha güzeldi. Acaba ne yapsak, başka takım mı geçsek, ne yapsak? Portekiz Ligi bize mi uymadı onu da anlamadım. Yeni sezona geçeceğiz. Transfer listesine koyacağım. Bakalım güzel bir teklif gelirse gideriz. Yoksa bir sene daha burada kalırız. O zaman beşinci sezona geçelim. Evet arkadaşlar, teklifler gelmeye başladı. İlk başta ender gelişen Osasuna ataklarından Osasuna bize bir takas teklifi yaptı. Bir tane orta saha verdi. Ama takıma gidip baktığımda bizden yüksek iki tane daha forvet olduğunu gördüm. O yüzden orayı kabul etmedim. Ama burada yetmiş yedi ve yetmiş sekizlik iki tane forvet var. Gerisi daha düşük reytingde oyuncular. Burada bence oynayabiliriz. Duruma göre de belki iki forvet, çift forvet yapabiliriz. Hemen herkes oynasın diye. Bu yirmi iki milyonluk teklifi ben kabul edeceğim. Tekrardan şöyle bir Almanya gezisi yapmış oluruz. Stuttgart'a bu sefer gideceğiz. Tabii ki Renat Dadashov da kabul ederse. Stuttgart'a geldik. Takım bu şekilde arkadaşlar. Dadashov normalde burada gördüğünüz gibi Cutrone oynuyormuş yetmiş sekizlik ama ben buraya koydum. Cutrone şu anda yirmi yedi yaşında. Bizim potansiyelimiz daha yüksek. Bu sene seksen iki. Bakalım seksen civarlarını görür müyüz? sekseni de geçeriz büyük ihtimalle. Orta sahamız, defansımız falan derken orta sıralarda bir takım. Cherki var burada. Ryan Cherki. Robertone var. Ofansif orta saha ama sol kanatta oynayabiliyor. Bekler falan da güzel yani. Bu takım bence üçüncü. dördüncü sıralarda oynayabilir. Bakalım Almanya'da Bundesliga'da neler yapabileceğiz. Avrupa'da mıyız değil miyiz bilmiyorum. Onu artık sezon sonunda görmüş olacağız. Haydi bakalım sezon sonuna geçelim. Bakalım Stuttgart'la Renat Dadashov'la neler yapıyoruz. Evet, Stuttgart'la sezon sonuna geldik. Hemen geri çıkalım bakalım. Bir şey diyemiyorum. on ikinci sırada bitirmek çok garibime gitti gerçekten. Biz yani şurada dördüncü, beşinci, altıncı sırada falan olmamız gerekiyordu. Leverkusen birinci olmuş, Bayern ikinci, Leipzig, Dortmund falan diye gidiyor bu şekilde. Peki Almanya Kupası'nda var mıydık? Burada da yokuz. UEFA Süper Kupası'nı Paris Saint-Germain almış. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool almış. Avrupa Kupası'nı Leipzig almış Manchester'a karşı ve Konferans Ligi'nde Sevilla almış. Biz büyük ihtimalle hiçbir kupada yoktuk. Şöyle bir takıma gelelim arkadaşlar. Renat Dadashov seksen bir olmuş. Çok güzel. Artı dört geliştik bu senede. Burada eksi gözüken arkadaş var. Büyük ihtimalle de o da takımımızın bulunduğu konumdan dolayı on ikinci bitirdik. O yüzden burada da hiçbir şekilde artılar şeyler göremiyoruz. Çok nadir böyle yani. Acaba gol kralında var mıydık? Daniel Malen Borussia Dortmund'dan gol kralı. on üçüncü sırada kendimizi gördüm. on gol atmışız arkadaşlar. Olabilir. Cherki bizden asist kralı olmuş. Ferdi Kadıoğlu da Mönchengladbach'a gitmiş, onu gördüm orada. Kalecilerde de kalecimiz Müller onuncu sırada. İstatistiklere geldiğimizde Cutrone yirmi iki maçta on gol, Dadashov otuz bir maçta on gol bir asist yapmış. Demek ki biraz bölüşmüşler buraları. Normalde kaç maç vardı? otuz sekiz maç galiba burada. otuz yedi maç, otuz sekiz maç olabilir. Robertano on gol altı asist ve Ryan Cherki de sekiz gol on bir asist. Yani hiçbir şekilde böyle double double yapan bir oyuncumuz yok. O yüzden takımın değer olarak da şu anda otuz iki buçuk milyon fiyatımız var arkadaşlar. Piyasa değerimiz. Bence seneye buradan da gidelim. Daha güzel bir takımla artık yavaş yavaş yükselmeye başlayabiliriz. Yeni sezona geçeceğiz. Transfer listesine ekleyeceğim. Bakalım hangi teklifler gelecek, ona bakacağız. Evet, yeni sezona geçtiğimizde iki tane teklifimiz geldi. İlk bir tanesi Real Sociedad. Takıma baktım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir takım. Uğurcan Çakır kalede seksen beş reytingiyle. Fenerbahçe'den de Kim Min-jae'yi almışlar. Tanıdık insanlar var. Sol kanat biliyorsunuz Oyarzabal burada reis oynuyor hala. İki tane forvetleri var. En yüksek reytingli olanı seksen. Yani biz gittiğimiz zaman as forvet olarak oynayacağız. Orası güzel. Sağ kanat, sağ kanat hepsi güzel zaten. Bunu kabul edeceğim. Sol bek Omar Richards falan diyor. Tamam, bunu bu şekilde kabul edelim. Bir de ikinci bir tane Hertha Berlin'den geldi. Bunu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Burada zaten Almanya'da yeterince oynadık. Teklifi reddet diyeceğim. Buradaki arkadaşı bekleyeceğiz. Kabul ederse hemen İspanya'ya doğru, Real Sociedad'a doğru yolculuğa çıkıyoruz. Evet, Real Sociedad'a geldik. Şu anda özelliklerimiz bu şekilde. Gezen santrafor olarak biraz daha çalıştıracağım. Hızı biraz daha artsın. Bu şekilde görebilirsiniz. Fizik gücü fazla artık gelişmiyor ama artık dinamik potansiyel gelirse o zaman daha da gelişme şansı var. Takımda şöyle bir göz gezdirelim. Kim var kim yok. Oyarzabal gördüğünüz gibi seksen sekiz. Lucas Paqueta burada. Bragança burada. Kim Min-jae burada. Leungle burada. Zinchenko'yu almışlar. Ve Uğurcan Çakır da burada arkadaşlar. Yedekler de bu şekilde. Hemen sezon sonuna geçelim. Bakalım İspanya'da neler yapacağız. İlk üçe dörde gelebilecek miyiz? Avrupa'da var mıyız bilmiyorum. Onu ben simülasyondayken dikkat edeceğim. Sezon sonuna geçiyoruz arkadaşlar. Real Sociedad'la sezon sonunda dördüncü olduk arkadaşlar. on puan fark atmış bize birinci Atletico Madrid, ikinci Barcelona, üçüncü Real Madrid ve biz de yerimizi almışız. Peki Kupada İspanya'da var mıydık acaba? Burada yokmuşuz. Yarı finalde elenmişiz. UEFA Süper Kupası'nı Leipzig Liverpool'a karşı kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City kupayı almış. Avrupa Ligi'nde Atletico Madrid almış ve biz Konferans Ligi'ndeydik arkadaşlar. Aarhus, Universite Craiova ve Konyaspor'un olduğu gruptan on dört puanla namağlup çıktık. Birinci olarak ön eleme turunu geçiyoruz. Son on altıda Feyenoord'u altı beş geçmişiz. Çeyrek finalde Charleroi'yi dört üç geçmişiz. Yarı finalde dört iki Utrecht'i geçiyoruz ve finalde Leicester City ile karşılaşıyoruz. Finalde de bir sıfır kazanıp Konferans Ligi'ni evimize götürüyoruz arkadaşlar. İlk Avrupa Kupamız geldi Renat Dadaşov'a. Ligdeki gol krallığına bakalım. Bizden Oyarzabal yirmi üç gol atmış. Hiç biz fazla gol atamıyoruz ya. Niye? Nasıl bir adamız biz yani? Baranska burada on gol atmış. Yok, bizim adam yok. Asist krallığında var mıyız? Orada da yokuz. Çok ilginç. Oblak burada birinci olmuş. Kalecilerde bizim kalecimiz Uğurcan Çakır ikinciliği paylaşmış Pickford'la Villarreal'den. Kadroya bakalım. Durum nedir? Renat Dadaşov seksen üç. Oyarzabal seksen sekiz zaten orada kalmış kaptanımız. Baranska seksen dört olmuş. Burada sağ kanatta başka biri vardı. Ben onu buraya koydum. Uğurcan Çakır seksen beş. Yani takım güzel bayağı. Tam böyle Avrupa takımı. Avrupa Kupası alacak bir takım yani. Dadaşov da seksen üç reytingde. Acaba kaç gol attı? Onu görmek istiyorum şu anda.
En yüksek katkıyı veren takıma Oyarzabal olmuş. otuz iki gol on iki asist. Barrenesca on yedi gol beş asist. Santrafor Musa otuz altı maça çıkmış, on dört gol bir asist. otuz sekiz maça çıkan Renat Dadashov on üç gol bir asist. Ben bu kadar kötü bir santrafor kariyeri yapmadım arkadaşlar. İlk defa bu kadar böyle düşük sayılarda hiçbir katkı veremeyen birisini görüyorum. Şu kadar asistlerin olduğu, havada uçuştuğu, Oyarzabal'ların olduğu yerde ben bu kadar gol atamamam çok garip ya. Finansal olarak da kırk iki buçuk milyon değerimiz var arkadaşlar. Ben seneye de burada kalmak istiyorum. Seneye de büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'nde oluruz herhalde. Çünkü dördüncü olduk, artı konferansı aldık. En kötü ihtimalle Avrupa Ligi'nde oluruz. Orada da bir bakalım neler yapacağız, onu görmek istiyorum. Yeni sezona geçelim. Direkt sezon sonuna Real Sociedad'la ikinci senemizde bakalım neler yapabileceğiz. Evet, Sociedad'la sezon sonunda ikinci olduk arkadaşlar. yetmiş dokuz puanla dört puan var aramızda. yetmiş dört gol atmışız, kırk dört gol yemişiz. Acaba bu yetmiş dört golün kaç tanesini Renat attı? Onu da şimdi göreceğiz. Önce Süper Kupa'ya bakalım. Oo, güzel oldu. Bir tane kupamız geldi. Kupada İspanya'yı Barcelona almış. UEFA Süper Kupası'nı Atletico Madrid almış. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool almış. Biz büyük ihtimalle U E F A'daydık, ona bakacağız.
Two hours later.
Biz U E F A'da değilmişiz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndeymişiz. Direkt ona gördük, kötü oldu. Burada grubumuzdan birinci çıkmışız. Son on altıda Roma bizi dört iki yenmiş. Finalde de biliyorsunuz Liverpool kazanmıştı. Avrupa Ligi'ni Bayern Münih almış. Konferans Ligi'ni de Atalanta almış. Gol krallığında Villarreal'den Duket birinci. Bizden Barrenesca on beş golle bilmem kaçıncı olmuş. Abi bizim adam nerede ya? Oyarzabal'ı falan gördüm de bu adam gol mü atamıyor? Anlamadım ki. yirmi beşinci sırada on gol atmış arkadaşlar. Asist kralımız Oyarzabal. Ondan sonra Paqueta geliyor. Gol yenmeyen maçlarda da Oblak Atletico Madrid'den birinci. Uğurcan Çakır da dokuz gol yenmeyen maçta üçüncülüğü paylaşmış. Dadashov seksen dörde gelmiş. Bir rating artmış. Artık yavaş yavaş galiba gelişmesi duruyor. Çünkü zar zor gelişiyordu gördüğümde. Uğurcan Çakır seksen yedi olmuş. Oyarzabal yirmi bir gol on üç asist. Barrenesca on altı gol dört asist. Dadashov on üç gol üç asist. Vay be, üç tane asist yapmıştın koçum benim. Artı bir gelişmişsin. yirmi beş yaşına da geldik. Seneye arkadaşlar başka bir takıma gidelim. Bakalım belki kimya olmamıştır. Olabilir yani. Herkes her yerde güzel olacak diye bir şey yok. kırk yedi buçuk milyonda değerimiz var şu anda. Yeni sezona geçeceğim. Transfer listesine ekleyeceğim. Bakalım hangi teklifler gelecek. Yeni sezonda belki bir İngiltere yapsak ya da İtalya yapsak, değişik bir lige gitsek güzel olur aslında. Hadi bakalım yeni sezona geçelim. Arkadaşlar <laughs> transfer isteklerini görüyorsunuz. <laughs> Yıkılıyor ortam çünkü bütün herkesin bir yıllık kontratı kaldı. Onları ellemedim buradan gideceğim diye. Şimdi Dadaşov'a iki tane geldi arkadaşlar. Pardon, üç tane geldi. İlk başta Hertha Berlin geldi. Onu iptal ettim. Real Madrid artı Chelsea. Real Madrid'e baktım. Gidilebilecek bir takım. Çünkü santrafor mevki yok. İki tane O F var. Hatta bir tanesi bizden yüksek. Ama Chelsea'de seksen altılık seksen yedilik dört tane santrafor var. Kesinlikle oynayamayız. Bence Real Madrid'e gidelim. O F formatından da santrafor formatına döneriz. Böylelikle bizi de kesmemiş olur Diogo Jota. Birlik şampiyonumuz olur. Belki Avrupa'da bir şeyler yaparız. O yüzden önce Chelsea'yi bir reddedeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu teklifi kabul edeceğim. Real Madrid'e gitmek istiyorum. Fazla uzağa gitmiyoruz. Real Sociedad'dan Real Madrid'e geçiyoruz.
Evet, Real Madrid'e geldik. Şu anda seksen dört ratingimiz var. Komple santrafor olarak çalıştıracağım arkadaşlar. yedi hafta sonra böyle yapınca da penaltı, voley, çeviklik, gol makinesi diyelim. Bu şekilde gelişsin. seksen altı potansiyeli var şu anda. Artı iki vermişler. Takım bu şekilde. Burayı santrafor olarak ayarladım. Vinicius Junior doksan bir. Burada Kubo var seksen sekiz ile. Onun yedeği Jesus. Vinicius'un yedeği Jota. Almada'yla Vieira var. Tchouaméni var. Kunde, Hernandez, Mendes, Joe Mario. Courtois burada otuz altı yaşında. İnşallah oynarız. üç beş maç bakacağım ben. Oynatıyorlarsa Diego Jota'yı direkt göndeririz ki bizim önümüzü kesmesin. Sezon sonuna geçelim. Bakalım İspanya'da şampiyonluk bu sefer gelecek mi? Şampiyonlar Ligi'nde kupa gelecek mi? O da önemli. Gol atalım ya biraz. Gol atamıyoruz arkadaşım. <laughs> Allah Allah. Hadi bakalım sezon sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, Real Madrid'de şampiyonluk geldi. seksen bir gol atıp kırk üç gol yemişiz. seksen sekiz puanımız var. İkinciye Barcelona yedi puan fark atmışız. Süper Kupa'ya gelelim. Bu da geldi. Wow, iki oldu. Başka kupa var mı? Kupa da Espanya. Bu gelmemiş. UEFA Süper Kupası'nı Bayern Münih almış. Bu sefer tersten başlayalım. Konferans Ligi'ni Fiorentina almış. Avrupa Ligi'ni Manchester United almış Barcelona karşı. Arsenal, Hertha Berlin ve Bragalı gruptan birinci çıkmışlar arkadaşlar. Namağlup bir tane beraberliğimiz var. Son on altıya geldiğimizde Roma'yı üç iki yenmişiz. Çeyrek finale geldiğimizde Manchester City'yi üç iki yenmişiz. Yarı final geldiğimizde dört üç Paris Saint-Germain yenmişiz ve finalde Borussia Dortmund var. üç iki bir ve Şampiyonlar Ligi de gelmiş. üç tane kupayla bu sezonu bitirdik. Renat Dadashov için çok güzel oldu bu. üç kupa birden. Şuradan gol kralına bakalım. Ligde Vinicius Junior gol kralı yirmi iki golle. Dadashov on beş gol atmış. Allah Allah, ilginç. Bayağı bir gol atmış yalnız. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde de gol attı mı? Ona da bakarız. Asist krallığında biz var mıyız? Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yokuz. Gol yemeyen maçlarda da Uuu. <laughs> Courtois ile birlikte Uğurcan Çakır on gol yemeyen maçla birinciliği paylaşmışlar. Şampiyonlar Ligi'ndeki gol kralına bakalım. Belki biz varızdır orada. Real Madrid'den Vinicius Junior görüyorum. beş gol atmış. Ha, Dadashov varmış. dört gol atmış. Oo, güzel, ilginç. Guendouzi asist kralı. Bizden Kubo beş asist yapmış. Gol yemeyen maçlarda da Villarreal'in kalecisi Pickford beş gol yemeyen maçta birinci olmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Hemen takıma bir bakalım önce. Takım ne durumda? Vinicius Junior doksan iki, Dadashov seksen altı olmuş. Güzel. Kubo seksen sekiz. Bu takım bayağı da güzel ama Courtois arkadaşlar seksen dokuzdu seksen yediye düşmüş. Takım güzel aslında. Bir sene daha burada kalınabilir ama kaleci biraz sıkıntı olabilir. Bir de kontratları falan hiç bakmadım. Nedir ne değildir. İstatistik olarak da Vinicius Junior yirmi sekiz gol on üç asist ve Dadashov kendini aşmış arkadaşlar. yirmi beş gol atmış. Bir de asisti var. sekiz sezon geçti. yirmi beş tane gol attı ilk defa bir sezonda. Acaba burada kalsak bir sezonda burada da patlama yapar mı? Burada finansal olarak biz bayağı aşağılardayız ya. yetmiş beş buçuk milyonla <laughs> yedinci sekizinci sıralardayız. Burada tabii doksan üzerinde oyuncular olduğu için. Arkadaşlar yeni sezona geçelim. Burada bir sezon daha kalmak istiyorum. Yeni sezonun sonuna geçeceğiz. Kaleci keşke transfer etsek mi? Nasıl bilmiyorum. Yeni sezona geçelim, bakacağız. Ne oluyor yani? dokuzuncu sezonun sonuna geçiyoruz.
dokuzuncu sezon sonunda yine şampiyonluk geldi arkadaşlar. iki puan farkla Real Sociedad'da geçmişiz. Süper Kupa var mı? Var. Kupa oldu iki. Villarreal'e karşı almışız. Ama Villarreal de burada Copa de España'yı almış. Süper Kupa var mıydı? Oo güzel. Manchester'a karşı bunu da almışız. üç kupamız oldu şu anda. Wolfsburg, Olympique Lyon ve Victoria Pilsen'li gruptan namağlup çıkmışız. iki tane beraberliğimiz var. Son on altıda o son on altıda Galatasaray yedi iki yenen Manchester City gördüm. Yazık olmuş. üç sıfır Stade de Reims'i geçmişiz burada son on altıda. Çeyrek finale gidiyoruz. Penaltılarda Paris Saint-Germain'i geçmişiz arkadaşlar. Barcelona'yı iki bir geçmişiz. Arsenal'de Manchester City'yi geçmiş. İlginç ve kazanan yine biz olduk. İki tane ardarda arda Şampiyonlar Ligimiz geldi. dört kupayla bu sezonu bitiriyoruz arkadaşlar. Avrupa Kupası'nı kim almış? Avrupa Kupası'nı Fiorentina alıyor. Konferansı Liverpool alıyor. Bu nasıl bir şey? Hem de Sevilla'ya karşı. İlginç sonuçlar almış. Hadi şu bizim olan bir gol kralı olsun ya. Hiç olamadı. Hiç. Bizden en fazla gol atan on dokuz golle Vinicius Junior var arkadaşlar. Ama Dadashov'u da on üç golle on altıncı sırada gördük. Asist kralımız Almada on iki asistle. Üçüncü de Tchouaméni olmuş. Gol yenmeyen maçlarda Oblak birinci, Ter Stegen ikinci, Maignan da üçüncü. Maignan aldık arkadaşlar. Onu da şimdi göstereceğim zaten. Takıma gelelim. Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallıkları. Ne diyorsunuz? Arsenal'dan Mokoko on iki gol atmış. Dadashov burada on bir gol atmış. Oo bak içime doğdu. Almada yedi golde kalmış. Asist kralımız var mı? Var. beş asistle Vieira. Ter Stegen de burada beş gol yemeyen maçta. Birinci kaleci, ikinci de Maignan olmuş. Dadashov seksen sekize gelmiş. O da güzel. Maignan'ı almıştık arkadaşlar. Bir de şuraya yedek olarak Ali Akman'ı getirdim. Santraforumuz yoktu burada. İlk defa bu kadar çok gol attığını görüyorum. En çok gol attığı sezon bu oldu. yirmi dokuz gol dört asist elli sekiz maçta. Bakıyorum yok. yirmi beş golmüş en fazla. Finansal olarak da arkadaşlar doksan dokuz milyon euroya gelmişiz. Acaba başka bir takıma transfer olsak başka bir yerde ne kadar başarılı oluruz onu denemek istiyorum. Son senemizde başka bir takıma geçelim. Belki City olur, Paris Saint-Germain olur. Bakalım sezon başına geçince transfer listesine koyacağım. Bakalım teklifler gelecek mi? Arkadaşlar üç dört tane transfer teklifi geldi. İlk başta Barcelona geldi. Onu kabul etmedim çünkü aynı ligde devam etmek istemedim. Sonra West Ham geldi. Hiç dikkat etmedim böyle yani almadım hiç, direkt hayır dedim. Inter geldi. Inter'in kadrosu kötü. Olsa gidecektim biraz. Nottingham Forest geldi. Çok kötü bir kadroları var. Nasıl bana yüz altmış milyon verip alabiliyor onu anlamadım. Everton'a baktım. Everton daha iyi, ilginç. Güzel bir takımı var. Şampiyonluğa oynar, oynar gibiler. Yani böyle en azından üçüncü dördüncü en kötü ihtimalle olabiliriz. O yüzden teklifi kabul edeceğim. Teklifi kabul edelim bakalım. Olursa İngiltere'de gidelim. Son senemizde bakalım neler yapıyoruz onu göreceğiz. Haydi bakalım İngiltere'ye. Evet, Everton'a geldik. Özelliklerimiz şu anda bu şekilde. doksan üzerinde büyük ihtimalle potansiyelimiz de var. Gezen santrafor olarak bırakacağım arkadaşlar. Uzaktan şutu ve top kontrolü, kısa pası ve driblingi de gelişsin. Dayanıklılığı da gelişsin. Sol kanatta Martinelli var. Fernandes'i tanıyorum. Bazı kişileri tanımıyorum. Pau Torres, Inacio bunları biliyorum. Wade var. Bu adam Liverpool'da değil miydi ya? Tomiyasu. Yedeklerimiz de bu şekilde. Fazla bir kalabalık yok zaten. Hemen direkt sezon sonuna geçeceğiz. Son sezonumuzda acaba neler yapabiliyoruz onu göreceğiz. Haydi bakalım simülasyon başlasın.
Evet arkadaşlar, sezon sonuna geldiğimizde Everton'la ikinci olduğumuzu görüyorum. üç puanla şampiyonluğu kaçırmışız. yetmiş bir gol atıp otuz dokuz gol yemişiz. En az gol yiyen takım değiliz. Southampton otuz beş gol yemiş. F A Cup'a bakalım. F A Cup'ta var mıydık? Varmışız da finalde kaybetmişiz. Carabao Cup'ta yokuz. UEFA Süper Kupası'nı Real Madrid kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Juventus almış. Avrupa Ligi'ni Arsenal almış ve Konferans Ligi'ni de Wolves almış arkadaşlar. Biz hiçbir yerde yoktuk. Ben varımdır diye gelmiştim buraya ama simülasyon gidince fark ettim ki hiçbir şekilde Avrupa'da yokmuşuz. Dadashov doksan bir olmuş. Buradaki arkadaşlar yine aynı şekilde duruyorlar. seksen sekizlik Martinelli var. Takım bu şekilde. Gidelim. Acaba gol kralımız var mı? Ona bakalım. Darwin Nunez Liverpool'dan yirmi üç golle birinci olmuş. Dadashov on dokuz gol atarak ilk defa bu kadar yüksekte, yani altı, altıncı sırada. İlginç. Asist kralına geldiğimizde bizden Chukwuemeka ve Martinelli dokuz ve sekiz asistle, Dadashov yok. Dadashov zaten asist yapmaz. Şimdi ne yapacağız? Bakalım toplamda ne kadar gol attık onu göreceğiz şimdi. Renat Dadashov yirmi üç gol iki asist kırk dokuz maçta. Güzel ama yetersiz. Videoyu bitirirken artık yüz otuz dört milyon beş yüz bin euro değerimiz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bütün toplam istatistikleri de şu anda ekranda görüyorsunuz. Kaç gol attık, kaç asist yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu tarz rebuild'lar için de lütfen yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and throttle a couple models, staccato who fucking brought up.